Uzak dur benden.
İşte o zor biraz. Kazımışız bir kere kalbimize.
Korkutuyorsun beni.
Benim dediklerimi yaparsan, uslu durursan, saçının bir teline bile zarar gelmez. Ama yok, yaramazlık yapacağım dersen işler değişir. İşte o zaman senin gibi güzelliği buraya bağlamak zorunda kalırım. Anladın mı? Anladın mı dedim?
Evet, evet anladım.
Aferin. Aferin.